Merhaba, e, keyifli bir sempozyum diliyorum. Öncelikle e, Sayın Valimiz katılmak istediler ancak e, Karaburun'daki bir programı nedeniyle daha önce planlandığı için katılamadılar. İl Emniyet Müdürümüz e, çok katılmak istediler Sayın Celil Uzunkaya, ancak Bursa iline bugün acil gitmesi gerektiğinden katılamadılar. Kendilerinin selamlarını iletiyorum. E, Hem polis müdürü olarak buradayım hem de sürekli bisiklet kullanan birisi olarak buradayım. Dolayısıyla bu iki bakış açısından gördüklerimi e, size aktarmaya çalışacağım. Şimdi e, trafik deyince polis akla geliyor. Polis deyince trafik sorunu anlaşılıyor. O nedenle bu kentte geçen yıl neler oldu? Bunları birkaç rakamla ifade etmek istiyorum. E, ki aslında trafik ortamında ne durumda olduğumuzda görmemizde fayda var diye düşünüyorum. E, araç sayımız e, ciddi rakamlara ulaştı. Otomobiller de altı yüz elli bin civarında ciddi bir alan işgal ediyorlar. Motosikletler Türkiye geneline göre yüzde sekiz paylarıyla sorun olmaya devam ediyorlar. Önemsiyoruz. Bu iki grup bisikletlerle sorun yaşayan grup aslında ulaşımda. Kazalara birlikte genelde karışabiliyorlar. Sürücü sayımız da e, ciddi rakamlara ulaştı. Bunların dört yüz seksen bir bini e, bayan sürücülerden oluşuyor. E, bir milyon altı yüz sürücü belgesi olan insanımız var. E, en çok bayanlar mı kaza yapar diye bize genelde sorarlar ve böyle de bir izlenim var. Aslında istatistiklere baktığımızda erkeklerin yüzde üçünün, bayanların da İzmir için söylüyorum, kadın sürücüler yüzde dört olarak kazaya karışıyorlar. Arada çok fark yok. Hatta erkek sürücüler ölümcül kazalara daha çok karışıyorlar. Ee, böyle bir saptama da yapmakta fayda var. Ee, kazalardan sayısal olarak bahsedecek olursak, e, harita bize e, olayın ne kadar ciddi bir boyuta ulaştığını da gösteriyor. Her yerde, her koşulda, her saatte, her mevsimde kaza yapabiliyoruz. E, iki yüz otuz dokuz ölü ve e, geçen sene e, ciddi bir on üç bin beş yüz yirmi iki yaralanmayla yüzde sekiz artışla yola devam ediyoruz. E, bununla mücadele için denetim yapıyoruz. Merak edildiği için söylüyorum. iki milyon kontrol ve yarısına ceza yazdık bu sürücülerin. E, konumuza gelecek olursak bisikletler de tabii ki bu e, sorunlu e, trafik kazalarında payını alıyorlar. Geçen sene beş bisiklet sürücüsü hayatını kaybetti. Rakamsal olarak da üç yüz elli ikiye düştük. Biraz azalma var ama aslında üç yüz elli rakamı bile bisiklet için e, ciddi bir yaralanma e, rakamı.
Yaş gruplarına baktığımızda on beş on iki yaş grubundan başlayıp yirmi yirmi beş yaş grubuna kadar ciddi genç potansiyeli e, trafik kazalarında bisiklet açısından e, yaralanmış olarak görüyoruz. Neden kaza yapılıyor diye baktığımızda iki boyutu var. E, tablo bütünleşik, bir tarafında sürücüler, motorlu taşıt sürücüleri var. Genelde bisikleti yok farz ediyorlar. Motorlu taşıt yolunda olmaması gerekir. E, neden buradasın diye onu klaksonla ikaz ediyorlar. E, ve dolayısıyla bu davranış kazaya neden oluyor. Sağa sola dönerken mutlaka bisikletle sorun yaşayabiliyorlar. Geçiş önceliğinde, yaya geçitlerinde, yayalarla olduğu gibi bisikletleri de e, yaralıyorlar ya da ölümüne neden oluyorlar. Bisikletler ne yapıyorlar? Onlardan da şunu bekliyoruz, mutlaka görünür olmalılar. İkiden fazla bisiklet sürücüsü yan yana sürmemeli. Bisiklet e, yolun sağını kullanma hakkına sahip ki ya bisiklet yolu ya da uygun bir alan yok ise, varsa mutlaka burayı kullanmalılar. E, buradan da bir çağrıda bulunmak istiyorum. E, bisiklet yolu olduğu halde kullanmıyoruz. Bu hem yasal bir ihlal hem de kendi güvenlikleri açısından sıkıntı. Birçok kazada da bu sorun var aslında. Onlardan da daha duyarlı olmalarını bekliyoruz. E, bütün bunlarla mücadele edebilmek için iki yıl önce bir grup oluşturduk. Beyaz Kırlangıçlar grubu. E, projelerin ayrıntılarını ikinci toplantıda size aktarmıştım. E, ikinci sempozyumdan bugüne kadar neler yaptık onlardan bahsetmek istiyorum. Bu grup e, Türkiye'nin bisiklet için kurulmuş tek grubu. Böyle bir grup Avrupa Birliği'nde de olduğunu bilmiyorum. E, olan varsa bize bilgisini paylaşabilir. Yani şunu karıştırmayalım. Bisiklete binen polis her yerde olabilir. Türkiye'nin Kayseri'de de var. İstanbul'da da yaz gelince ortaya çıkan, Marmaris'te sonra kaybolan, bir daha e, trafik ulaşımda bulunmayan, sadece kısıtlı bir süre kullanan gruplar var. Ama hiçbir grup sadece bisiklet sürücüleri için yok. Bisikletli trafik grubu sadece burada var ve en önemli özelliği sürdürülebilir olması. İki yıldır başarıyla daha iyi işler yaparak yola devam ediyorlar. Bu da önemli bir ayrıntı. Ee, sizlerden de tabii ki şunu bekliyorum. Bizler bu koltuklarda geçici kişileriz. Sürelerimiz sona erdiğinde bu kentte yaşamaya devam etsek bile belki seneye burada bir bisiklet kullanıcısı olarak e, toplantıya katılacağım ben. Ama siz sahip çıkarsanız bisikletli trafik polisi yaşamaya devam eder. E, bu konuda mutlaka e, bu projeye destek olmanız gerekiyor. Çünkü sizin için varlar, siz de onları desteklerseniz var olmaya devam edecekler. E, bunu geçen hafta bir e, ödül törenine davet edildim. Sivil Toplum Örgütü bir e, yarışma düzenlemiş ve birinci kat, e, gelen ilkokul birinci sınıf öğrencisi bir çocuğumuz böyle bir resim planlamış. Herhalde sizin hepinizin hayalini e, ortaya koyuyor. Bunun Niye bu şekilde çizdiğini sorduğumda bir hayal kurdum dedi. Bu hayalde trafik ortamını e, düzenlemek vardı. Düşündüm ki motorlu taşıtlar kentten dışarı çıkarsa e, geriye kalanlar sorun çıkarmayacak. Yani bisiklet, yaya ve evcil hayvanların kalmasını istiyor. Onu da sizinle paylaşmak istedim. Biz <laughs> e, bu tabii ki benim bisiklet sürücüsü olarak hayalim. Polis müdürü olarak bunu hayal edemem. Motorlu taşıtlarla mücadele etmem gerekiyor. Ee, bir yerde bisikletli polis aslında bunun için de var. Ee, böyle bir ortamı yaratmak için var. Ee, ulaşım boyutunu konuşacağız. Ee, hızlı geçiyorum. Hocam beni uyardı. Süren kısıtlı. Geçen sene açtım, bu sene aynı davranış sergileme dediği için hızlanıyorum. Bisikletler için çalışıyoruz. Ayrıca e, kollamamız gereken üç grup daha var. Yayalar, engelliler, yaşlar, onlar için de çalışıyoruz. Neler yapıyoruz? Ee, Bir defa güvenliği önemsiyoruz. En büyük kaygı bisiklet yoluna çıktığımda ya da taşıt yoluna çıktığımda yeterince güvenli miyim? Güvenli seyahat edebilir miyim? Bunun için çalışıyoruz. Bisiklet yolları kentimizde sahil bakımından yeterli. Bunu söyleyebiliriz. Ha, sürdürülebilir mi? Bazı yerlerdeki aksamalar kısa sürede giderilmeli. Bunu bekliyoruz. Bekliyoruz derken Muhlis Bey burada mıydı? Kendisinin bir şiiri var. Biraz sonra seslendirecek. Onunla kar- istiyoruz muydu? Ya bekliyoruz. O kelimeyi kullanmamak lazım. İstiyoruz. Kontrollere devam ediyoruz. Çünkü bisiklet yolunda ne yazık ki istemediğimiz birinci grup motosiklet. Orada olmasından ben nefret ediyorum. Her gece bisiklete biniyorum. Gördüğüm zaman cinlerim tepeme geliyor. Hemen bir ekip çağırıp müdahale ettiriyorum. Peşine takılıyoruz. Mutlaka onu yakalıyoruz. Oradan e, tabiri caizse kovuyoruz bir daha gelmemek üzere. Yani bu kültürsüzlüğün herhalde en üste tırmanmış şekli. Yayalar var, onlar da bir sıkıntı. Kazaya neden oluyorlar. Onlar yüzünden birçok arkadaşımız kaza geçiriyor. Hatta tanıdığımız birisi kaburgası kırılacak şekilde sırf bir yayanın ani giriş nedeniyle kaza geçirmişti altı ay önce. Onlara da sürekli uyarıyoruz. Ee, gürültü yapanlarla mücadele ediyoruz. Ee, onun dışında diğer araçları da denetliyoruz. yirmi bin ceza yazdık. Bazen soruyorlar bu bisikletli polisler ne işe yarıyor acaba? Hani bu meseleyi algılayamayan da çok. E, algılayamıyor. Yani bir bisiklet var, bir de ona binen bir polis var. Bu kadar algılıyor meseleyi. Onun dışında onun yaptığı projelerden habersiz olduğu için e, biz diyoruz ki ceza da yazıyor. Bakın yirmi bin tane cezayı on altı, on beş polis yazdı. Çok ciddi bir rakam. Bir de şu özelliği var, yüzüne yazdı. Durdurarak. Yani engelleyici bir önlem de aldı.
Diğer taraftan şu şöyle bir avantajımız var. Sürekli alandayız. Sürekli caddede, bisiklet yolunda olduğumuz için biz bu tespitlerimizi büyükşehire aktarıyoruz. Çünkü onların bizim kadar geniş bir ağları yok. Görmeyebilirler. Biz biliyoruz ki Büyükşehir'le İzmir Emniyet Müdürlüğü'nün trafik grubu birlikte ancak uyumlu çalışırsa başarılı olabilir. Bu nedenle tespitler ve önerilerde bulunuyoruz. Mesela geçiş yollarımız var. Bu mutlaka olmalı. Ben de bisiklete bindiğimde bir taşıt yoluyla karşılaştığımda karşıya geçemiyorum. Kimse bana izin vermiyor ya da yolu orada bitiyor, devamı yok. Mesela Mavişehir örneği bir tane yaptık ama asıl istediğimiz bu. Ee, bu tip e, pro, pilot bölgelerde e, hızlı bir şekilde birkaç noktada geçiş, yaya yoluyla ikisini birleştirip bu renkleri taşıyan yollar istiyoruz. Çünkü renkler neden önemli? Yayalara sorduğumuzda neden buradan yürüyorsun? Bak yan tarafta yaya yolu var. Yaya yolunun görünürlüğü ve bisiklet yolunun renkleri ayrılmak zorunda. Evrensel renklere kavuşmalı ki kişiler onu seçsinler ve bisiklet yolundaki konfor yaya yollarında da olmalı. Bisiklet yolunu daha düz ve geniş bulduğu için genelde oraya e, yöneliyorlar. Hatta Bayraklı bölgesinde mangal bile yakabiliyorlar. Yani oraya geçince durum da değişiyor. Ee, İstanbul'da basına da yansımıştı. Ee, İstanbul'da da çok görülüyor bu durum. Ee, onun için biz bisiklet yolunu bisikletlere tahsis etmek için yoğun bir çaba içerisindeyiz. Başka neler var?
Son iki dakika hocam.
Hemen e, hızlanıyorum. E, şunu istiyoruz. E, mevcut olanakları kullanarak masraf etmeden e, toplu taşım istasyonlarıyla, yani şehrin içerisinde oturan, yani deniz kenarına yakın oturmayanların bisiklet yoluna gelmesini sağlayacak güvenli, kullanıcı odaklı e, yollar istiyoruz. Bunun gibi mesela bu e, Adnan Kahveci, Adnan Kahveci Kavşağı çok başarılı bir örnek. Bunun Bornova'ya kadar ulaşmasını istiyoruz. Oradaki kişiler toplu taşımla tamam bir takım olanaklar sağlandı ama e, sahile ulaşmalarını sağlamak zorundayız. E, bisiklet oteli istiyoruz mesela. Büyükşehir tarafından işletilmeli. Çok cüzi rakamlarla. Bisikletimizle geldiğimiz zaman ya da bir şekilde bisikletimizle sahile geldik, gidemiyoruz oradan. Bırakmak zorunda kaldık. Bunu çok ucuz miktarda güvenli bir kişiye ve yere teslim etmemiz lazım. Bunu da e, yine e, yapılması, tamir istasyonlarının çoğalmasını istiyoruz. Var, yararlanıyoruz, çok iyi ama e, BİSİM bunu çoğaltmalı. Yani sonuçta biz ideal bir e, paylaşımı yüksek bir ulaşım platformunu hayal ediyoruz ve bunu istiyoruz. Şu an Büyükşehir bu konuda iyi projeler yapıyor, çalışmalar yapıyor ve destekliyoruz.
Ee, başka ne yapıyoruz? Ee, işte hocam söyledik, yirmi üç Nisan'da oradaydık. Çok iyi bir etkinlikti. Ee, ben dahil tüm arkadaşlarımız orada yer aldık, destek olduk, güvenliği sağladık, yolu kapattık. Her yerde varız, olmaya gayret ediyoruz. Bizi davet eden herkesle birlikte çalışmaya çalışıyoruz. Ee, bütün gruplarla e, Beyaz Pedal, yine ona destek olduk en son yapılanlar. E, Büyükşehir'in bisiklet atölyesinde yer aldık. E, düzenleyenlere buradan teşekkür ediyoruz. Kendisi burada e, bizimle birlikte çalışıyor. E, çocuklarla birlikte olduk geçen hafta. En, görme engelli çocuklara bisiklet kullanma zevkini tattırıyoruz. E, velhasıl herkesle, bizi çağıran herkesle işbirliğine hazırız. Bütün sivil toplum örgütleri, devlet kurumları, e, belediyeler, herkesle beraber çalışmaya hazırız. Geçen yıl otuz tane etkinliğe destek vermişiz. E, trafik kültürü yaratmak için çalışıyoruz. Bunu söylemek zorundayım, sürem bitse de susmayacağım. E, Mini Pedal projesi bir velinin e, bir mesajıyla e, yola çıktık. Kendisi Özlem Hanım burada. E, benim kızımın okulunda, sınıfında bir proje yapabilir miyiz ya da eğitim verebilir miyiz dedi. Biz dedik bunu projeye dönüştürelim. Logoyu kendisi hazırlattı ve arkasından bu güzel bir projeye dönüştü. Uygulanabilir iki aylık bir proje haftaya sona eriyor. E, bin çocuk anaokuluyla beraber Mavişehir İlkokulu'nda burada bulunan bisikletli polisteki e, fedakar arkadaşlarımızla onları bir alkışlamanızı istiyorum. Gerçekten e, e, Yavuz Komiser e, liderliğinde asli görevleri olan trafik denetimin dışında aynı zamanda bir eğitimi de üstlendiler. E, ve bin çocuğun eğitimini tamamlıyorlar. E, bunlar e, bir hafta önceki okulu ziyaretimizden resimler. Bitirdiğinde bir mektup eşliğinde onları trafik gönüllüsü ilan edeceğiz. Ve hepsine de bir kart veriyoruz e, bisikletle ilgili. Dolayısıyla önümüzdeki hafta bin tane çocuk e, trafik gönüllüsü olarak ailelerinde kattığımızda, ki aileler dediler ki bize de bir eğitim verir misiniz? Onlara da seve seve bir eğitim vereceğiz. Billboardlar tasarlıyoruz. Ee, bakın e, bunlar da çocuklar için e, yapmaya devam ettiğimiz değişik e, materyaller. Bu şekilde e, bir sonuçta trafik kültürü oluşturmak için yola devam ediyoruz. Koruma başlığı için bu sene çalışacağız. Yasal zorunluluk yok ama takılması mutlaka gerekli. E, bu sloganla yola çıkıyoruz. E, sonuçta şunu söylüyorum. E, İzmir yollarında güvenle pedala basabilirsiniz. Çünkü beyaz kırlangıçlar yanınızda. Teşekkür ediyorum.